Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomu çekmek istiyorum. Evet. Şimdi ne yapacağımızı söyleyelim. Bugün sizlerle tam tamına App'in tam tamına ücretsiz indireceğiz. Her şeyi. App Store'da mesela ne diyelim? Ninjago diyelim. Başka bir şey diyelim. Şarkı diyelim. Film diyelim. Her şeyi. Ücretsizse artık App'imden daha iyi yapabileceksiniz. Ve App'ime giriyoruz. Evet. Evet, burada her şey ücretsiz. Download diyorsunuz, alıyor. Download diyorsunuz, alıyor. Evet arkadaşlar, şaka yapmıştım. Burada Apple her şeyi ücretsiz yapıyor arkadaşlar. Film olur, her şey olur. Mesela bunda Google'a girip Apple indir dediğimizde sayfa yüklenecek. En üstte Android yazar ya da belki daha seneye falan Android altlarda olur. Bu siteye girdiğimizde en üstteki giriyoruz. Giriyoruz. Evet, giriyoruz. Download'a basıyoruz, indiriyoruz. Ve Facebook yani kaydolması zor arkadaşlar. Ondan dolayı biz ne yapacağız? Facebook'tan giriş yap diyeceğiz. Olacak. App'ine girdiğimizde de zaten çok bilmediğim, hiç hatta bilmediğimiz bir dil çıkacak arkadaşlar. Ama onu biz İngilizce yapacağız. Türkçe yok. İki tane var. Biri bilmediğimiz, biri de İngilizce olan zaten. Ondan dolayı ben yaptım. Şimdi size göstereyim. Ayarlar işareti, yani settings'e girdiğimizde burada ne çıkıyor arkadaşlar? Bunlar çıkıyor. En üstten üçüncü. Yani şu dips'ten en üstü. Ona basıyoruz arkadaşlar. Bastığımızda bir T with bir de English var. English'e basıyoruz arkadaşlar. Belki işte anlarız falan. Yani ben hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Bu bazen benim tik olabiliyor. Ondan dolayı özür dilerim. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan her şeyi indirebilirsiniz. Arama yeri üstte. Oyun, müzik, film, her şey ücretsiz burada arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük benden bu kadar deyip sizleri çok sevdiğimi söylüyorum ve iyi günler diyorum. Evet. İyi.